Eğer imtihan oluyorsanız, bu Allah'ın sizi unutmadığının bir müjdesidir. Hayat zor, insan zor. İnsanı bir türlü memnun edemezsin. Her zaman insanlar olumsuzluk üzerine yaşarlar. İstediğin kadar iyilik yap, yeri gelir yüzüne vururlar. Allah'ım seni çok özledim Allah'ım. Merhametini istiyorum Allah'ım. Şefkatini istiyorum Rabbim. Rabbim, eğer ki sen merhametini üzerimize yağdırmazsan sonumuz çok zor Allah'ım. Sonumuz çok zor. Kul Allah'ı arzu ederse Allah her türlü engeli kaldırır ve Mevla'yı bulur. Allahu Teala'dan ve onun dostlarından başkasına meyleden kalp hasta demektir. Bir insan Rabbini unuttuğu zaman bu dünya ona dar gelir. İstediği kadar saraylarda yaşasın, kalbi boş olur. Daima üzüntü içinde kalır. Gözyaşları durmaz. Sıkıntısı bitmez. Her daim, her dakika, her saniye imtihanlar içerisinde olur. Evet, bu acılar bu dünyada her an geçicidir. Ağlarsın geçer, gülersin geçer. Geçer de geçer. Zamanı donduramazsın, durduramazsın. Her şey onun izniyle olur. O asla kullarına zulmetmez. O kullarına karşı çok şefkatlidir, çok.
Onca nimete karşılık senden sadece teşekkür bekler. Onca sonsuz nimetlere karşılık senden namaz ister. Günde beş vakit ezan okunduğu halde kulaklarını tıkayan zalimler var. Günde beş vakit ezan okunduğu halde rahatsız olan nesiller türedi artık. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Çünkü peygamberler döneminde de hak peygamberleri olduğu halde o zamanda da kafirler vardı. Bu zamanda da kafirler var. Kıyamete kadar da kafirler olacak hayatımızda. Hakkı, hakikati anlattığında karşına taşlar çıkacak. Senin üzerine iftira atacaklar. Kötü sözler söyleyecekler. Nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaptıkları gibi. Ona deli dediler. Ona mecnun dediler. Onunla alay ettiler. Ama o bir gün olsun ümmetine beddua etmedi. Allah'ım bilmiyorlar dedi. Bilselerdi yapmazlardı dedi. Daima ümmetine duada bulundu. Şu an herkes mışıl mışıl uyurken Server-i Alem sallallahu aleyhi ve sellem sabahlara kadar namaz kılardı. Dualarda bulunurdu. Allah'ım ümmetim, ümmetim diye gözyaşları akardı sakallarına. Çünkü o merhamet peygamberiydi. Allah'ım seni çok özledim Rabbim. Allah'ım merhametini istiyorum. Şefkatini istiyorum Allah'ım. Yeryüzüne şefkatini yağdırmazsan herkes zalim olur Allah'ım. Merhametini yeryüzüne indirmezsen Allah'ım, herkes birbirini yer bitirir Allah'ım. Şüphe yok ki merhametinden asla şüphemiz yok Allah'ım. Çünkü her türlü büyük günahlarımıza rağmen yine sonsuz nimetler verensin Allah'ım. Bu gecenin sessizliğinde sana dua ediyorum Allah'ım.
Gücümüzün yettiği kadar anlatacağız seni Allah'ım. Sağır da olsalar anlatacağız. Kabul etmeseler de yine anlatacağız Allah'ım. Anlatacağız merhametini. Anlatacağız mucizelerini. Çünkü sen çok şefkatlisin Allah'ım. Çok merhametlisin Rabbim. Allah'ım. Aşık odur ki Allah'tan aldığı aşk emanetini Allah'a verir. Aşk mezhebinden her şey yüce aşka kurbandır. İnsanların sıkıntılarına katlanmak Allah'ın beğendiği, Resulullah'ın sevdiği ve evliyanın özendiği bir ahlaktır. Ey nefsim! Seni sen yapan benim, beni de ben yapan sensin. Ya yola gel beraber gidelim ya da yoldan çekil Hakk'a gideyim. Allah dostları kimlerdir? Allah'ı her şeye tercih ettikleri için onun tarafından her şeye tercih edilenler. Dünya nefsin ve şeytanın tuzağıdır. Varlıkta imtihan, darlıktan daha zordur. Çünkü darlıkta hep Allah diyorsun, varlıkta aklına gelince söylüyorsun. Bu çok tehlikeli. Allah'a teslim oldum yerine, Allah beni teslim aldı elhamdülillah de. Çünkü her şey gibi sen de Allah'a teslimsin. Ey taatlerin kendisine sevdirdiği ve ins- insanların kendisine zarar vermediği Rabbim, bana seni sevdiren şeyi ver. Sana zarar vermeyen şeylerden beni bağışla. İsmail Hakkı Büsrevi Hazretlerinden. Her şey geçicidir. Ancak Allah bakidir. Geçici şeylere gönül bağlamak aptallıktır. Sen de geçeceksin, sevdiklerin de geçecek. Kalıcı bir şeye gönül bağlamak lazım. O da Allah'tır. O da Allah sevgisidir.
Evet, şöyle bir sosyal medyalara baktığımızda dini paylaşımlar ve takipçi sayıları az. Kimse dine artık doğru koşmuyor. Maalesef artık herkes dünyaya tapar hale geldi. Namazı bırakanlar çok oldu. Kılamayanlar çok oldu Allah'ım. Rabbim, namazımızı iman nuru eyle Allah'ım. Kalbimize iman doldur Allah'ım. Rabbim, senin merhametin olmazsa bizler hepimiz bir hiçiz. Kocaman bir hiç.